Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün yeni bir videomuzda sizlerleyiz. 9. sınıf Edebiyat dersi 1. dönem 1. ünitesiyle sizlerle baş başa olacağız. Değerli öğrencilerim, bir edebi eserle bir öğretici metin aynı şey midir? Bunun üzerinde biraz da duralım isterseniz. Sevgili öğrencilerim, kitabımızda dikkat ederseniz Erdem Bayazıt'ın bir şiirinden bir bölüm ve bir fen bilgisiyle ilgili, fen bilgisi eğitimiyle ilgili bir metin verilmiş. Bu iki metinden hareketle bize metin kavramı üzerinde, edebi metin ve öğretici metin kavramı üzerinde düşüncelerimiz sorulmuş. Biz bu konuyu metinlerin sınıflandırılması başlığı altında ne yapacağız? İşleyeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, metinler temelde şiir ve düz yazı biçiminde ne yapılmaktadır? Adlandırılmaktadır. Yani iki şekilde ayrılmaktadır. Bu ayrımın sebebi şu: bir, gerçeklikle ilişkileri. Ne demek gerçeklikle ilişkileri? Yaşanan bir gerçekliği mi anlatıyor, yoksa kafamızda kurgulayıp da ortaya koyduğumuz bir gerçekliği mi anlatıyor? İki, işlevleri. Yani bu metinler ortaya konurken bir estetik zevk vermek, etkilemek amacıyla mı ortaya konuyor, yoksa öğretmek, açıklamak, daha sonra yönlendirmek gibi, bilgi vermek gibi amaçlarla mı yazılıyor? Hangi hedef kitleyi hedefliyor? Kime yazıyor bu yazan kişi, yazar veya şair? Ve kullanılan anlatım biçimleri. İşte bütün bunlar bu metinleri sınıflandırmamızda ön plana çıkan unsurlardır. İşte biz bu ölçütlere göre metinleri sınıflandırıyoruz. O zaman metinleri bu saydığımız gerçeklikle ilişkisi, işlevleri, yazılış amaçları, hedef kitleleri, kullanılan anlatım biçimleri gibi ölçütler bakımından ayırdığımız zaman ikiye ayırıyoruz. Bir, sanatsal metinler, sanat metinleri, diğer adıyla edebi metinler. Bu üçü aynı şey. Sanatsal metin veya edebi metin. İki, öğretici metinler sevgili öğrencilerim. Öğretici metin dediğimiz zaman bilgilendirici metinleri kastediyoruz. Ayrıca sanat metinleri ve öğretici metinler de kendi içinde ikiye ayrılmaktadır değerli öğrencilerim. Sanat metinleri edebi bir heyecan uyandırmak, estetik zevk ve anlayış kazandırmak amacıyla, kitleleri etkilemek amacıyla, coşku heyecan vermek amacıyla, belli bir anlatmaya yönelik bir olayı özellikle yönelik veya bir olayı göstermeye yönelik bir anlatmayla ortaya konurken, öğretici metinler ise tanıtmak, bilgi vermek, uyarmak, düşündürmek, kanıları değiştirmek gibi amaçlarla yazılır. Şimdi tablo olarak görürsek, bakın sanat metinleri ve öğretici metinler diye ikiye ayırdık. Sanat metinlerini ifade ettik. Niçin yazılır, amaçları nedir? Öğretici metinleri de ne yaptık? İfade ettik. Şimdi bunların alt birimleri, alt dalları da var. Bunlara bakalım. Şimdi sanat metinlerini ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bir, coşku ve heyecan bildiren metinler, dile getiren metinler. Bunlar şiirlerdir. İki, olay çevresinde gelişen metinler. Olay çevresinde gelişen metinler, anlatmaya bağlı metinler ve göstermeye bağlı metinler olarak ikiye ayrılıyor. Anlatmaya bağlı metinler masal, fabl, destan, manzum hikaye, halk hikayesi, mesnevi, roman, hikaye, roman gibi türleri kapsıyor. Göstermeye dayalı metinler ise tiyatro başlığı altında ele aldığımız bir unsur, ürün türü, bir modern tiyatro, diğeri ise geleneksel tiyatro. Modern tiyatro dediğimiz ürünler trajedi, komedi, dram. Bazı kaynaklarda melodram, yani müzikli dramlara verilen isim. Bu da yer almaktadır. Özellikle Tanzimat sonrası edebiyatımıza giren türdür modern tiyatro. Geleneksel Türk tiyatrosu dediğimiz şey ise özellikle 10. sınıfta göreceğiz edebiyat dersimizde. Karagöz, Hacivat, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları adını verdiğimiz geleneklerimizden kaynaklı, geleneklerimizden gelen, günümüze kadar gelen oyunlara, tiyatroya biz geleneksel Türk tiyatrosu diyoruz. İşte arkadaşlar coşku ve heyecan dile getiren metinler, yani şiirlerle olay çevresinde oluşan metinler, yani anlatmaya ve göstermeye dayalı, yani tiyatro metinleri, bunlar sanat metinleridir. Bir diğeri ise öğretici metinler. Tarihi metinler, 2. Felsefi metinler, 3. Bilimsel metinler, 4. Gazete çevresinde gelişen metinler ve 5. Kişisel hayatı konu alan metinler. Şimdi tarihi metinler, felsefi metinler ve bilimsel metinler deyince aklınızda zaten bir şeyler oluştu. İşte tarihle ilgili konuları anlatan metinlere biz tarihi metinler diyoruz. Özetle mesela tarih derslerinde görüyorsunuz. Felsefi metinler felsefeyle ilgili konuları işleyen. Üçüncüsü ise bilimsel metinler. Bilimsel metinler ise biliyorsunuz bilgiye, deneye, gözleme dayanan konuları işleyen bilim adamlarının özellikle ortaya koydukları ürünleri işleyen metinlerdir. Bu üç metin dışında gazete çevresinde gelişen ve kişisel hayatı konu edilen metinler var. Bunlar daha çok edebiyat alanıyla da ilişkili metinlerdir. Bunlar nelerdir? Özellikle gazetenin ortaya çıkışı, bulunuşu sonrası gelişen bu ürünler makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, mülakat, röportaj ve haber yazılarıdır. Bunların birçoğu Tanzimat sonrası edebiyatımıza girmiştir. Bir de kişisel hayatı ilgilendiren metinler vardır. Konu edilen metinler var. Anı, günlük, gezi yazısı, biyografi, otobiyografi, mektup gibi sevgili öğrencilerim. Bunlar da öğretici metinler içinde ne yapılmaktadır? Değerlendirilmektedir. Şimdi sevgili öğrencilerim, bu konudan muhakkak her yazılıda, her sınavda bir soru gelir. Bir veya iki soru gelir. Neden? Çünkü hocanız ya metinlerin kaça ayrıldığını ve alt birimlerini sizden ister. Veya bu sanat metinleriyle öğretici metinler arasındaki farklılıkları sizden ister, maddeler halinde ister. Onun için bu konuyu çok iyi bir şekilde ne yapmanız lazım? Öğrenmeniz lazım kıymetli öğrenciler. Kıymetli öğrencilerim, şimdi metin konusunu işlerken bir konuya daha değinmekte fayda var. Şimdi değerli öğrencilerim, her yazılan yazıya biz metin diyebilir miyiz? Bu soruyu kısa bir tartışalım sizinle. Şimdi mesela ben herhangi bir metinden bir cümle aldım, başka bir metinden bir cümle aldım, başka bir metinden başka cümleler aldım. Metinlerden farklı paragraflar aldım. Bunları bir araya getirdim. Bir sayfaya yazdım. İşte üstten, alttan, yandan boşluklar koydum. Rastgele bir tane de başlık koydum. Buna ben bir metin diyebilir miyim? Diyemem, değil mi? O zaman bir metne metin diyebilmek için bir konu etrafında bu metnin ne yapılması lazım? İşlenmesi lazım. Bir konusunun, bir temasının olması lazım. Yani bir tema veya bir ana düşünce etrafında yazılması lazım. Onun için böyle metinlere biz metin diyebiliriz. Tabii yazarken imla, noktalama kurallarına da tabii ki ne yapacağız? Uyacağız. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, metin kavramını da hocamız size ne yapabilir? Sorabilir. Buna da dikkat etmenizde fayda var.
Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.